Ben sizin yerinizi araştırdım. Bazı mesleklerden bahsetmek istiyorum. Bazı meslekleri yapabilmek için bu meziyetlere sahip olmanız gerekiyor. Olmazsa olmaz bir kuraldır. Mesela bir doktor olmak için antibiyotik yazmayı ve ağrı kesici kullanmayı, vermeyi bilmek lazım. Ağrı kesici ve antibiyotik verdiği zaman yüzde seksenini halletmiş oluyor. Artık o doktordur. Ben çünkü şimdiye kadar hayatımda ısrar etmeme rağmen ağrı kesici istemiyorum, antibiyotiksiz başka yol yok mu dediğim halde ne zaman gitsem veya bir yakınımı götürsem mutlaka bir antibiyotik ve ağrı kesici istemediğin halde veriyorlar. Demek ki yüzde seksenini halletmiş oluyorsunuz. Ağrı kesici ve antibiyotik. Bak, doktorluk olayını çözdük. Gelelim eczacılık mesela. Bakkalın bir farklı versiyonu sanki. Hiç ilaç hazırlamıyorlar. Mesela her şey hazır. Zaten geliyor. Verilen reçeteyi veriyor. Yani çok ekstra bir şey gerektirmiyor. Bunun için de nedir? Basit ticarethane mantığıyla hareket ettiğin zaman çok da güzel eczacı olursun. Fiyatlar değiştiği zaman o fiyatları değiştireceksiniz. Yeni etiketler koyacaksınız. İşte size şey, eczacı. Politikacı olmak için mesela biraz yalan söylemeyi bilmek lazım. Yani ne kadar yalancı olursan o kadar, ne kadar güzel vaatler verirsen, ne kadar güzel hayallerle oynarsan o kadar iyi politikacı oluyorsun. Tabii ben bütün bunları derken istisnalardan bahsetmiyorum. İstisnalar da var elbet. Ama yüzde seksen doksan halletmiş oluyorsunuz. Mesela bir rapçi. Rapçi olmak için ne yapmak gerekiyor? Hafif teninizin esmer olması size fayda sağlar. Benim dedelerimin dedesinden kalma zenci akrabalarım var dersiniz. Daha güzel prim yapar. Biraz varoş takılırsınız. Biraz işte böyle uyuşturucu gibi, böyle kötü alışkanlık gibi şeylere sahip olduğunuzu hissedersiniz. Teşvik edersiniz. İşte al size süper bir rapçi. Üstünüze böyle biraz eşortman vari bir kıyafet. Biraz da kelimeleri hızlandırdım mı al sana mükemmel bir şey oldu. Rapçi oldu.